Merhaba dostlarım, Yusuf ile Her Şey Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlerle serinin ikinci bölümü olan bir video ile karşınızdayım. İlk seride Yiğit'in elinde kendi yaptığı topu vardı. Gerçek niyetimizi belli ettik artık.
Şu
Boyu değil, işlevinin de. <laughs> 6 milimetre. Bu 36 kalibre. Biz zaten orada bir videonun sonunda bir tartışmıştık. Yani benimki 6 milimetre kardeşim falan diyordu.
Kanka bunun mermisi kaçlık?
36 kalibre.
Bizimki 6 milim atıyor. Nasıl olacak bu iş?
<laughs> İşte abicim yani şimdi karıştırmayın orayı.
6 katı o.
Yap o zaman 36 kalibrelik top. Kıyaslayalım yani.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Ağlıyordu. Şimdi 36 kalibresini yaptı. Öyle kapıştıracağız. Ama şöyle bir şey var.
Bakacağız.
Ben şimdi bu yarı otomatik arkadaşlar. Yani barut gazının yarısını da yeniden kurmak için kullanıyor. Bu tamamını atacak. O yüzden ben bu arkadaşı değiştirip geliyorum hemen.
Verdim. Evet. Yusuf da kendi atacağı silahı getirdi şu an.
Evet, yeni bebeğim bu arkadaşlar. Delta'nın çıkardığı Bolt Action 36 kalibre
Picatinny Rice'ız.
Picatinny Rails'sız, hiçbir haltsız, <laughs> dürbün mürbün takılamayan. Yani ben hayatımda bu kadar ya tüfek güzel, et kalınlığı olsun, dayanıklılık olsun, çeliği olsun güzel. Kardeşim dürbünü yok. Ben ne yapayım bunu sopa olarak kullanayım adama karşı.
Bu kadar modifiye edilmeyen bir silah daha görmedim.
Hayır. Yani abicim ben bununla en fazla 200 metre.
<laughs>
Lan ama bolt action amacı zaten uzun mesafe atışıdır yani. Ya ne yapayım ben bunu?
Tamam mı?
Uzun atacağım.
Geçelim mi atışa?
Şimdi çaplar aynı.
Ben doldurdum. Hazır.
Arkadaşlar çaplar aynı. Şu an ateş alırsa Yiğit'in <laughs> telefonuyla Beyto. <laughs> Çaplar aynı görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
Yakarım. Yangın varsa söndürürüz, ateş varsa yakar.
Başlayalım. Fire in the hole!
O neydi kız?
<laughs> Bu ne?
Ama tahtayı vurmadı herhalde.
Evet.
Tam önündeydi.
Fıtı fıtı fıtı.
Mermi nerede oğlum?
Bilmiyorum.
Biz buna çekirdek koymadık mı lan? Bak tahtada iz var ama şey yok.
Oğlum <laughs> şuna bak. <laughs> İyi yanıyor bak bu fitil.
Aynen aynen. Fitil taze.
Onunu.
Bizim şey yarıldı.
Ana namlu yarıldı. Fıtı fıtı fıtı. Arkadaşlar.
Tabancanın ucu koptu.
Video bitti.
Sana dedim o kadar buna şey tüpü sokma diye.
Tabii efendim.
Tüp ne lan?
Tüpü tuttun ya içindeki yağlar erisin diye. E gitti o zaman işte çeliğin şeyi.
Bu çelik değil ki zaten, demir.
Tam demirdi gitti amına koyayım, yarıldı işte.
Oğlum demir zaten. Bunu alışım değil.
Oğlum civata yarılmadı böyle, ben kaç tane attım.
Civata çelik çünkü kankam. <laughs> Bu inşaat demiri. Düz demir ham.
Tabancanın ucu koptu.
Arkadaşlar.
Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Oğlum biz bunun daha kapak fotoğrafını çekmedik ya.
Hadi görüşürüz.
Ya biz bunun kapak fotoğrafını da çekmedik ya.
Bir de diyor ki kanka diyor ben bunu elle ateşleyeceğim diyordu böyle.
Ateşlerdim oğlum, hayırdır. Şunu şöyle tuttum mu var ya bak.
He tabi.
Bunu böyle tuttum mu çuk derdi şöyle sadece en fazla.
Tabi. He, alnına vururdun ondan sonra.
Evet arkadaşlar, Yiğit'in oldu. Bu kadarmış. Bunu çok güzel dekoratif olarak satarım ben. Evet arkadaşlar, bu arada dolap uygulamamdan bu tür ürünleri satıyorum.
Getir şuraya imza atayım.
Bilginiz olsun. <laughs> Sorun değil. Neyle atacaksın? Al, al bunu at.
Ver, kalem var mı? Ver.
Al, silahla imza atacak. Allah aşkına al hadi. Mermi yok. <laughs>
Sorun değil diye yazarım evde.
Ha, tabii. Neyse arkadaşlar, şimdi ben tüfekle atışa geçeceğim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi az önce Yiğit'in silahının ne hale geldiğini gördük. Şimdi yine slug. 36 kalibre. Aynı mühimmat, aynı çekirdek. Çek, izle, izle.
Beni sabote etti.
Tabii efendim.
<laughs> Ya bırak, bırak, bırak.
Fıtı fıtı fıtı.
<laughs> Delikleri görüyor musun abi? Hepsinden geçmiş bak.
Yerinde.
Hepsinden, hepsinden.
Vay.
Merminin hızlı gitmesini istiyorsanız bu hareketi yapacaksınız bakın.
Çuf.
Boya atacağız. Az biraz geri gidelim. Evet, hadi bakalım. Uuu, shit man.
Fıtı fıtı fıtı.
Bu niye püskürmedi biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bunun içindeki şey gidikti.
Gazıyor gibi.
Oy, nasıl açmış onu bak bak. Atışımıza devam ediyoruz.
Bu sefer yatarak mı atacaksın yoksa ayakta mı atacaksın?
Karşıda kavunumuz var. Ayakta canım, artık bunlara sallarım ya.
İyi bakalım hadi.
O kadar da değil. Şerefsiz güvenliği almış ben.
<laughs> Helal lan.
Oh shit, gel gel gel.
Güzel patlattı.
Nereden girdi, çıktı mı? Çıkış yok.
Yok ucundan geçti ya. O patlatarak geçti.
Kanki gel yiyelim gel.
Tabi. Kurşunlu kurşunlu.
Kurşunlu kurşunlu kardeşim, buyur.
Bende var zaten. Oğlum bunun içinde şey de var lan.
Yok yok.
Tabanca kurşunu da var ya 4.5'luk.
Ağzına gelir o. <laughs> Sulu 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 sulu. Görüyor musun bak.
Tabii efendim.
Neyse tamam. Bir elimi yüzümü yıkayayım. <laughs> Evet arkadaşlar, sıra gel. Önce bir tanıtalım.
Fıtı fıtı fıtı.
Evet arkadaşlar, öncelikle buradan margarinimizden girecek 2 patates, 2 elma, bir soğandan çıkıp gidecek. Sizce bu videoyu burada durdurun, yorum yapın. Hepsinden geçer mi? Nerede kalır? Hadi bakalım devam edin. Abi margarinden çok korkuyorum. <laughs> Allah bilmem.
Yüzüne attıracak margarin.
Büyük ihtimal.
Bak. Aa soğanı delmiş geçmiş ama. GoPro'ya ne oldu?
Sen onu bunu geç, benim üstüme ne oldu?
Oo Johnny Reis gelmiş sana. <laughs>
Oğlum alın şunları ya. Bu da mahvolmuş. Arkadaşlar elma yok. Bak. Patates yok. Soğan en son.
Soğan menemenlik.
Soğan tam melemenlik olmuş ama baksana. Devam. Şimdi
Koyayım mı bir margarin daha?
yok abi, sağ ol.
Ağzında var.
Şimdi şurada görmüş olduğunuz 2,5 litrelik, yok 1,5 2 litrelik herhalde. 2 litrelik kola şişesini atacağız.
Arkadaş dedi Afyon'a gidelim. Gel ben seni kaleye çıkartayım edeyim dedi. Getirdi Allah'ın dağına bana burada atış yaptırtıyor. Bak bak.
Evet arkadaşlar, geldik efsane bir sona. Şimdi çakmak tüpünü ateş edeceğiz. Efsane bir görüntü olacak. Arkasında küçük bir meşale yakacağız. Gaz ortaya çıktığında meşalede efsane bir şekilde gazı ateşe verecek. Hadi başlayalım.
Neyse bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu bu arada dolap sayfamdan paylaşacağım. Aşağıda açıklama kısmında dolap sayfam var. Oradan paylaşacağım. Satışını koyacağım. Almak isteyen arkadaşlar alabilir.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Abi siz ne çekiyorsunuz?
Arkadaşlar bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yapın, paylaşın arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınız like atıp yorum yapmazsa ne yapacaksınız? Onları böyle vuracaksınız. Hatta onlara fiziksel şiddet uygulayabilirsiniz. Neyse kendinize iyi bakın.
Nasıl?
Görüşmek üzere. Esenle kalın diyorum. Yiğit'ciğim buyur.
Allah'a emanet.
Eline verdim Yiğit'in.
Görüşürüz.
Eline verdim Yiğit'in. Hadi bakalım.